Diyelim ki şu öğrencinin okul bilgisi hiç girilmemiş sistemimize, değiştirmek, kopyaladık numarasını. Sizin okulun sayfasından o numarayı girip ara dediğimizde bu öğrenciyi sistemde görmemiz lazım. Gördük. Öğrenci ayrıntısına giriyoruz. Öğrenci ayrıntısından akademik bölümüne giriyoruz. Ve burada daha önce devlet okulu seçilmiş ama okul eklenmemiş. Buradan bir değişiklik yapıp herhangi bir şey değiştirdiği zaman bu bilginin burada geldiğini göreceksiniz. Diyelim ki bu öğrencimiz işte sizin için hangi sınıftı? 6. sınıf. Diyelim sizin okuldan birinin koduna girelim burada. 602, pardon 600 kaçtı sizinki? Yani neyse, okul kodlarından birini denediğiniz zaman burada göreceksiniz. Seçtiğinizde bu okul burada görülecek ve kaydedeceksiniz. Bunu yaptığınızda bu işlem olacaktır. Ben kaydetmeden çıkıyorum.